Herkese merhabalar. Sesim geliyor mu? Ses kontrol. Sanırım yayın gelmek üzere. Evet, yayın geldi. Şimdi şuradan şunu alalım bir. Arkadaşlar herkese merhaba. Yayını büyük ihtimalle sonra izlersiniz diye düşünüyorum. Fakat hızlı bir şekilde piyasaları analiz edip çıkmam gerekiyor. Malum canlı yayın açamıyorum bu süre içerisinde, bu süre zarfında. Ama elimden geldiğince sorularınız gelirse farklı farklı saatlerde destek olmaya çalışacağım sizlere. Şimdi öncelikle hızlı bir piyasa analizi yapacağım. Sonra e, buradan tabii isterseniz kripto ile ilgili ağırlıklı sorularınızı cevaplayacağız. Şimdi öncelikle bu kez şeyle başlayalım. Nasdaq'la başlayalım. Bir kontrol edeyim son durumu. Şöyle de buna uygun bir şekilde ayar yaparız. Tamam. Kayıt alınıyor. Şunu da yenileyelim. Arkadaşlar videoyu like yapmayı, işte kalp atmayı, abone olmayı falan unutmayın. Bunları uzun uzun anlatmayacağım. Geçiyorum. En azından insanlara faydalı olmak amacım. Dün biliyorsunuz en son A C H pozisyonunda eksi üçü gördük. Çok sağlam para kazandırdı gece üçte. Umarım öğrettiğim şekilde almışsınızdır paralarınızı diyorum. Ee, sağlam bir şekilde düştü. A C H'tan çok iyi para kazanıldı. Yani dün saat üçte eğer dediğim şekilde kontrol ettiyseniz A C H'tan zaten çok yüklü bir para kazanmışsınızdır. Ben açıkçası giremedim. O sıra uyuyordum. Ee, malum yorgunluklar. Biraz daha enerjik gelmeye çalışıyorum. Birkaç dakika sonra ekran görüntüm de gelecek. Sorularınız varsa burada cevaplarım yaklaşık bir yirmi dakika kırk dakika arası, çok tutmayacağım yayını ama genel bir bilgilendirme hızlı bir şekilde yapacağım. Tabii e, kriptodan şu anda gelmeyenler de olabileceği için kripto yazsam bile orada elimden geldiğince sadece kripto değil diğer borsalar hakkında da fikirler verebilirim size. Şimdi hazırsanız yavaştan başlıyorum. Normalde biliyorsunuz DeepSeek diye bir tane şey üretildi. Çin'de yapay zeka üretildi. Bunun temelindeki sıkıntı şuydu. Ee, bu yapay zeka üretildiği zaman ekrana da gelelim. Başlayalım konuşmaya. Piyasaların genel olarak düşmesinin sebebi şundan dolayıydı. Bu yapay zeka tanıtıldığında tam Çin tatile girmeden önce şu anda piyasaların vol- volatilitesinin düşük olduğunu görüyorsunuzdur. Çünkü Çin tatili var. Oradan dolayı yani aktif bir akış yok. Piyasa akışı yok. Hani bir süre daha volatil gidebilir. Ee, yarın itibariyle, yarın akşam itibariyle hareketlilik artabilir. Bugün de biraz daha volatil bir yapının devam edeceğini öngörüyorum. Burada düşünmemiz gereken şey şu. Nasdaq'a baktığımızda e, Nvidia hisselerinin tabii bir çakıldığını gördük. Onun temel sebebi de şuydu. Bu DeepSeek iki olunca ve bunlar çok uygun fiyata yapay zekayı yapınca, yani beş milyon dolar gibi bir bütçeyle çok başarılı olduğunu düşünüyorlar. Ve yapay zekaların kendi aralarında bir şeyleri var, kodları var ve sıralaması var. Bu sıralamadan dolayı Herhangi bir şekilde aktif bir artışın olduğunu öngördük. E, fakat işte kendi borsalarında artışlar olduğu gibi bu çok kötü yansıdı. Özellikle e, tam hafta kapanışına güzel denk getirdiler. Yani bilinçli yapılmış bir e, manipülasyon hamlesiydi burada baktığımızda. E, tabii ben daha önce de söyledim. Nvidia ve kriptolarda render dediğimiz kavram. Bunlar birbiriyle eşdeğer gider demiştim. E, bu ara render'dan da çok a, alım yapmamakta fayda var. Ben zaten piyasaların birçoğundan çıkmıştım. Sadece şu beş hissem kalmıştı. Ufak tefek toparlamalar oldu ama hani Nasdaq minvalinde baktığımızda da olaya zaten e, biraz tabii düşüşleri gördük. Tekrardan bir toparlamaya çalıştı. O ilk düşüş şokunu atlattı. Bugün akşam itibariyle biraz daha toparlayacağını düşünüyorum. Nasdaq e, zaten bir düzeltme bekliyordum. Ben biraz daha düzeltme bekliyordum açıkçası. Yukarıya gitti. Bu yukarı sinyale güvenmemek lazım. yirmi dokuzdan sonra Kasım Hocam hoş geldin. E, yirmi dokuzdan sonra buna bir dikkat etmek lazım. Nasdaq açısından baktığımızda. E, kriptolar hakkında sorunuz varsa Kasım Hocam sorabilirsiniz. Ben şu an hani genel piyasa değerlendirmesi yapıyorum. E, dün canlı yayın açamadım. Açmak isterdim ama eğer son iki canlı yayını izlediyseniz zaten dün saat üçte inanılmaz sağlam para kazanmışsınızdır. Hani e, A C H'ta çünkü dün rekor bir eksi üç funding rate'i gördük. O sıra alım yaptıysanız şu anda hani e, kaldıraçsız bile yüzde on bir kârdasınız. Kaldıraçlarla beraber yani iki katına kadar paranızı çıkarmış olabilirsiniz. Umarım beni izleyen arkadaşlarımız dün gece üçte uyanık kalmıştır ben yoktum diye. En azından şey yapmışlardır. Hani o parayı değerlendirmişlerdir diyorum. Nvidia'nın temelinde şunu unutmamamız lazım. Konuya tekrar dönecek olursak. Burada hani yapay zeka temelli bir e, DeepSeek düşüşü olduğu için piyasalar e, tam Çin tatilinin etkisiyle de volatilite etkisiyle aynı zamanda hani e, bu Nvidia'nın düşüşüyle beraber tabii dediğimiz gibi render'ın da düşüşte olması, aynı zamanda tam haftalık kapanışa denk gelmesi güzel bir manipülasyon örneğiydi. Piyasalar hafif toparlandı fakat buna aldanmayın, bir anda tekrardan aşağı çakabilirler. Neden çakabilirler? Şundan dolayı. Kriptolarda ya da Nasdaq'ta o balinaların hazır burada ucuz bulmuşken biraz daha ucuza bulalım deyip tahtada oynama yapması muhtemel. Çünkü mesela bazı coinlerde, özellikle meme coinlerin bazılarında şunu göreceksiniz. Alımda çok fazla open interest olduğu halde eee, hızlı bir şekilde yükselmesini beklediğiniz, yüzde elli, yüzde yüz yükselmesini beklediğiniz bazı coinler hiçbir şekilde artmıyor. Mesela Gold coin'inde yetmişe otuzluk bir ritim bozukluğu olduğu halde baktığımızda bir yükseliş olmadı. Şimdi temeli böyle. Hı-, hazırsanız hızlıca piyasa analizi yapıyorum. Sonra kriptolara biraz daha detaylı giriyorum. Başlıyorum. Şimdi Türk borsasında hatırlarsanız ben bankalardan çıkış yapmıştım. üç gün önce satmıştım. Shorts videolarda da paylaşmıştım sattığım hisseleri. Ağır sanayinin yükseleceğini söylemiştim. Bir bakalım şimdi seviyelere. Ben de bakmadım çok. Şöyle bir bakayım. Ne yapmışız? Evet. Yani şimdi kontrolmatik çıkmış ama diğerleri farkındaysanız çok stabil. Çok stabil yani çok küçük düşüyor. Koza altın mantığını şöyle düşünün. Borsada hani altın almıyorsanız borsada koza altınla ilerleyebilirsiniz mesela. Benzer değildir baktığımızda çünkü bu üretici gibi konumundadır ama e, piyasanın analizlerinde bu biraz daha mantıklı gider. Biraz daha ağır sanayi sektörüne yönelmekte fayda var.
Türk Traktör gibi, Kontrolmatik gibi olabilir. E, Doğas olmaz. Burada ne olabilir? Ereğli olur. Bakın bunlar yavaştan artık yükseleceğini düşünüyorum. Bankalardan bir ay önceki analizlerimde anlattığım zaman size bankalardan iyi para kazanırsınız dedim. E, sigortalardan kazanırsınız dedim. Benim dört tane hissem vardı hatırlarsanız onlarda. Daha önceki videolarda, e, short videolarında izleyebilirsiniz. Ray Sigorta'dan çok sağlam kar yaptım, çıktım. E, Yapı Kredi Bankası'ndan, İş Bankası'ndan çıktım. Bir de Sabancı Holding'den çıktım. Çünkü Sabancı Holding'de biraz daha banka sistemiyle ilerlediği için benim gözümde. Aslında öyle değil. Sabancı Holding'den de çıktım. Kaldı burada yirmi bir tane hissem. Şimdi bu hisselere baktığınızda da dediğim gibi şu anda beklediğim biraz daha ağır sanayi. Kontrolmatik'tir, Türk Traktör'dür, e, Ereğli'dir baktığımızda. Şöyle bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Tüpraş olabilir. Ee, evet, yani bu dördü biraz daha aktif yükseliş bu ara yaşayacağını düşünüyorum. Biliyorsunuz bizim borsa bir iniş bir çıkışlı olduğu için çok da hani, e, şöyle olur böyle olur diyemiyorum. Ama yani hani en azından şu anda çıkışların ağır sanayide, sanayide olacağını düşünüyorum. Hemen listeye geldik. Nasdaq hakkındaki fikirlerimi söyledim. Toplamaya çalıştı ama ben biraz daha düşüş bekliyorum açıkçası. Ee, bugün de toplayabilir. Ne kadar toplarsa toplasın ben şuralara bir bekliyorum. yirmi bin yedi yüz onlara bir gelmesini bekliyorum ki piyasa bir alım fırsatı versin. İnsanlar para kazansın. Altın gümüşe zaten yorumlarımı yapmıştım. Ee, olumluydum. Fakat hani bu haberler biraz onu da etkiledi baktığımızda. Orada bir on iki saatten ve günlükten bakmamız daha faydalı olacaktır. E, altın hafif bir toparlama geçecektir. Yani beklentim şuralara kadar düşüp tekrardan bir çıkış yapacaktır. Sıfırdan şu anda alım önermiyorum. Elinizde varsa tutmakta fayda var. Çünkü üç binlere kadar çıkacağını düşünüyorum. Gümüş onayı verdim. Gümüş onayı vermedi. Altının çıkmasını bekliyor. Biraz daha düşebilir. Gümüş şuralardan tekrardan toparlayabilir. İlk hedefi otuz altıdır. Hala pozitifim. Geldik Bitcoin'e. Şimdi arkadaşlar en son analiz yaptığımda bakın şurada seviyeleri belirlemiştim. Gece saat üçte düşüş başlamadan önce dedim ki şu araya gelip çıkarsa sıkıntı yok. Bakın şurayı kastediyorum. Pardon. Şurayı kastediyorum. Bu araya gelip çıkarsa sıkıntı yok demiştim. O araya geldi, çıktı, aşağı sarktı, tekrar aynı seviyede durdu. Şimdi likidasyon temizliği gibi durdu ama burada volatilite düştüğü için bu seviyeleri çok geçmeyeceğini düşünüyorum. Bitcoin biraz daha düşüp tekrar şu seviyelere sıkışabilir. Bunun temel sebebi de şudur. Likidasyonların biriktiği yerler burasıdır. Ne aşağı ne yukarı sarabilir. Şurada kalırsa, bakın şurada kalırsa bizim için dar alanda kalırsa, yani yüz iki bin ile yüz üç bin arasında kalırsa özetle çok kötü bir durum yoktur. Hala toparlama evresinde deyip biraz daha sıfırlanmasını bekleriz. Ama bu hala tekrardan ters dönüp düşebilir. Bunun sebebi de şu. Hazır düşmüşken market maker'larda para kazanmak isteyenler de size biraz daha düşmesini isteyebilir. Bu konuda şeyiniz olmasın. Yani kontrole gitmekte fayda var. Bir yüzde on on beş daha düşüş bekliyorum altcoin'lerde. Bitcoin'de çok öyle düşüş olur mu olmaz mı çok da önemli değil. Farkındaysanız Bitcoin belli bir seviyeden sonra artık altcoin'leri düşüremeyecek bir süre daha. Yani artık altcoin'lerde yavaştan sınıra geldik. Topladı şimdi. Geçenki sınırı baz alarak biraz daha aşağı düşebileceğini düşünerek pozisyonlarınızı alın. Hedge modu ona göre açın diyorum. Hedge modu size nasıl olduğunu canlı yayınlarda öğretmiştim.
Aynı zamanda eğitim videoları da ücretsiz zaten izleyebilirsiniz. Şimdi Ethereum'a geldiğimizde de arkadaşlar şunu fark edeceksiniz. Ethereum dediğimiz seviyenin altına düştü. Ethereum çok başarısız bir şekilde devam ediyor. Tekrar üç bin yüz otuz dörtleri görebilir. üç bin yüz otuz dörtlerin aşağısında ilk göreceği seviye üç bin elli üçtür. üç bin elli üçten aşağı kırarsa, şu iki bin yedi yüz elli bire girerse piyasalar yıkılır. Bilginiz olsun. Yani şu araya gelmemesine dikkat edin. Onun için hep short pozisyonumuz hazırda bulunsun diyorum arkadaşlar. Total ikiye geldiğimizde çok sağlam bir para kaybı oldu farkındaysanız. bir otuz ikilere kadar düştü. Yani bizim beklentimizden yüz elli milyar dolar aşağı düştü. Pardon. Bir dakika. on beş milyar dolar aşağı düştü. Tekrardan yukarı çıktı. bir kırk yedi seviyesinin üstüne çıkmadığı sürece bir altcoin rallisi beklenemez. Bunu tekrardan söylüyorum. bir kırk yedinin üstüne çıkacak ve temassız bir şekilde yukarıda kalması lazım. Dominansta da şu anda gördüğünüz üzere bugünkü sınırımızın arkadaşlar elli yedi kırk dört, yani elli yedi kırk dördün aşağısına düşmesini bekliyoruz. Bu ikisi aynı anda gerçekleşirse altcoin rallisi devam eder. Zaten on bir gün burada yaşadık. Daha sonra durdu. Şu anda bir altcoin rallisi beklemiyorum. Burayı geçtikten sonra şuradan da onay alırsak arkadaşlar otomatikman altcoin rallisi devam edecektir. Altcoin rallisine negatif değilim, pozitifim. Buradaki temel mantığında şunu söyleyebilirsiniz. Ya hocam iyi de Bitcoin yükseliyor, altcoin düşüyor. Bitcoin sabit kalıyor, altcoin düşüyor. Bitcoin düşüyor, altcoin gene düşüyor. Ethereum düşüyor, altcoin düşüyor. Ethereum yükseliyor, altcoin sabit duruyor. Anlıyorum. Fakat düşüş dediğiniz kavramı şöyle bir oturtalım. Bakın. Piyasalardaki en büyük algı insanların matematiğiyle oynamadır. İnsanlar sizi nasıl kandırır? Bakın, bakın basit matematikle. Şimdi bir piyasada yüz birimlik bir tutar düşünün. Mesela şöyle yapalım. Bir Excel'den anlatayım onu. Bakın. Yani algınızla nasıl oynayıp sizi nasıl kandırabileceklerini görün. Ondan sonra dersiniz ki ya tamam o zaman biz burada hata yapıyoruz. Bunu anlamıyoruz dersiniz. Bakın şimdi. E, haftalık analizlerden birinde anlatmıştım size. Tekrardan bir anlatayım. Algınızı bir kere toparlamanız için. Şimdi örnek veriyorum. yüz dolarlık bir şeyiniz var. Bir, bir coin'iniz olsun yüz dolarlık. Şimdi yüzde on düştüğü zaman hocam doksana düşer. Biz altcoin'leri yüz birime alırsak ne kadar düştü yaklaşık? Şu kadar düştü. Yani şu arayla şu ara. Kötü coin ise bu ara, meme coin ise ara coin'lerse şu ara. Yani aslında düşüşümüz yüzde yüzlük düşüş yaşamadık arkadaşlar. Hani mesela maalesef bazı ekonomist arkadaşlarımızın da ya da bazı kriptoda eğitim veren arkadaşlarımızın da YouTuber'larımızın da yaptığı matematik hatası bu. Basit bir matematik göstereyim şimdi size. Haftalık analizlerden birini anlatmıştım da burada anlatayım. Hani denk gelen olursa en azından piyasaları bir tam kafasında oturtsun. Bakın şimdi. yüz birimden on birim düştünüz doksan. Değil mi? Şimdi doksandan tekrar yüz birime çıkmak için yüzde on bir artış gerekiyor arkadaşlar. Biz ilk başta piyasalarda yüzde onluk bir düşüş sağladık doksan. Sonra bunun üstüne bir daha düştü.
Bir daha düştüğü zaman yüzde yirmi düştü aslında. doksanın yüzde yirmisine baktığınız zaman on sekiz, yetmiş iki birimlere geldi. Aslında şuralara geldi yani. Sonra tekrardan bir yüzde yirmi düştü. O yetmiş ikiden bir yüzde yirmi düştüğü zaman daha elli sekizlere geldi. Hala şuralardaydı bakın. Sonra bir on beş düştü. Sonra bir yirmi daha düştü. Yani şu seviyelerdeyiz aslında. Bizim toplamda altcoin'lerin devrilmesi seçim sonrası elli ile altmış bandında. Yani biz yüzde elli ya da altmışlık düşüş yaşadık. Sizi korkutan durum şu oldu. Ya elli altmış düştü diyorsun, yüz elli aşağıda, iki yüz elli aşağıda. Tamam da hocam matematik olarak yüzde altmış düşsün en kötü coin. Bak. kırka düştü değil mi? kırktan yüze çıkması yüzde yüz elli diye sen korkuyorsun. Yani şunu demeye çalışıyorum. Altcoin'ler bir saatten sonra düşüşü kesilmek zorunda kalacak. Fırsat getirecek size. Bunu diyor. Altcoin'ler bir saatten sonra düşemeyecek. Bakın. E, burada da düşemezdi. Evet ama bakın şu anda yüzde kırkta daha ne kadar düşecek? Bak şu seviyeye geldikten sonra sen yüzden kırka geldikten sonra ya kırkta yüzde elli düş bak. Düşemezse elli düş, yirmiye geliyorsun. Artık altcoin'lerin belli bir seviyesi. Ha. Şimdi peki ne anlayacağız burada? Pozisyonun senin buradan beri varsa battın zaten. Onu artık mecburen biraz zarar keseceksin. Şuradan beri varsa zarar keseceksin. Ben şu anda yeni alım yapan için diyorum. Yeni alım yapan adama diyorum ki yüzde elli düşse ne olur? Şu andaki seviyeden yüzde elli düştüğü zaman ilk seviyesinden yüzde seksen düşecek. Düşemeyeceği seviyeye gelecek arkadaşlar. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Hani şu andaki durum insanlar korktuğu için alıma uygun bir zaman. Ama ben hep diyorum ki çok büyük alım yaparken kaldıraç açmayın. İzole sistemden ilerleyin. Eğer kaldıraç açacaksanız da küçük açın ki likide olmayın. Ya şimdi Allah'ını severseniz buradan da yüzde elli hani on coin'e girdi. beşi yüzde elli düşemez abiciğim. Bak düşerse şu o coin'i kapatmaları gerekir. Ya da coin'ine bir bak. Seçim sonrasına bak. Ocağın başından itibaren bak ne kadar düşmüş. Şöyle cetvelle bir çiz. yüz altmıştan fazla düşmüşse artık düşebileceği son noktalara gelmiştir. Şu anda bunu söyleyeceğimden belki pişman olacağımı biliyorum. Çünkü yüzde on, yüzde yirmi düşünce korkacaksınız. Ama şöyle düşünün. Kademe kademe yani yüz liralık bir coin şu anda yüz dolar fiyatına iki yüzden düşmüş diyelim, tamam mı? Sen o yüz liralık coin'i bir yüzden al, bir doksandan, bir seksenden, bir yetmişten, gelişi güzel konuşuyorum. Aldığın zaman kar edersin. Bak şu anda alım fırsatları gelmeye başladı. Bunları kaçırmayın arkadaşlar. Doğru coin'e benim eğitimleri izleyip yatırım yaparsanız şu anda alım yapmanız için iyi bir zamanlama. Ama ne diyorum? Bekleyin. Yarın akşamdan itibaren aynı seviyelerde kalırsa alım yapmaya başlayın. Yükseliş başlayacaktır. Altcoin'lerde diyorum, bakın tekrar belirtiyorum. Altcoin'lerde çok düşmüş coin'ler yükselmek zorunda kalacaktır dengeyi bulmak için. Tekrar söylüyorum. Altcoin. Bu kavramları anlayın ve benim temel analiz ve coin analizindeki üçer videomu izleyin. Ona göre coin seçmeye başlayın. Hafiften alım yapın hocam. Bakın bu fırsat kolay kolay elinize geçmeyecek. Ama tekrar söylüyorum, yarın yapacaksınız. Bugün yapıyorsan daha düşük alım.
Ve beşte birinden fazla yatırmayın paranızı. Yatırın, maliyet düşürün. Spot'taysa beşte biri, vadeli ise onda biri ya da yirmide birini yatıracaksın. Düşerse biraz daha alacaksın. Bakın şu anda bu fırsatlar gelmek zorunda. Çünkü bayağı bir düştü. Bu saatten sonra düşüşlerin mantığını anlatmaya çalışıyorum. yüz birimdeki şeyi altmış birim düşürmüşsün, kırk birime gelmiş. Birimlik yani yüz doların kırk dolara düşmüş. Şimdi sen yeni alım yapıyorsun. kırk dolarlık bir yerden alım yapıyorsun. yüzde elli düşse yirmi dolara geliyor. Demek ki düşüş azalmak zorunda. Düşüş azalmak zorunda. Yeni alacağın kişiler için, yeni alım yapanlar için tekrar söylüyorum. Düşüş azalmak zorunda. Ne yapacak? kırktan yüzde seksen daha mı düşecek? E bak diyeceksin ki coin'ine bakacaksın. Temel analiz, coin analiz videoları eğitimi ücretsiz bir şekilde YouTube'da var. İzleyeceksin. yüz birimlik coin'in bakacaksın yüz birimden ha yüzde altmış düşmüş bir coin. Tamam diyeceksin, ben bunu yirmide bir kaldıraçlıysa ya da spot'taysa onda bir ya da beşte bir yatırım yaparım. Güvendiğin coin ama bak tekrar söylüyorum, eğitimlerimi izleyeceksin ve altcoin yaparım beklerim diyeceksin. Şu anda bir alım fırsatı var. Yani şu şartlarda bile video açıyorum. Farklı şehirlerde, farklı yerlerde ben videolar açacağım böyle bu şekilde. Garip garip odalarda, küçük yerlerde. Şu anda ekran var televizyon gibi ama ileride bilgisayarın başına böyle açacağım ama amacım bakın yeri kaçırmamanız. Dün zaten üzüldüm. Çünkü çok yorgundum, aşırı yorgundum. Yol yorgunluğu da vardı. Efendim söyleyeyim saat üçte öyle bir fırsat vardı ki iki gün üst üste kazandırdım. Üçün, yani umarım beni izleyenler dün kazanmıştır. Dün keşke uyumasaydım. Ben rahat bin dolar iki bin dolar kazanırdım gene gece vakti saat üçte. Çok güzel bir fırsat vardı. Çok güzel bir fırsat vardı. Değerlendirilebilecek. Ve dünkü rekordu. Biz eksi ikilerden alırken dün eksi üçte paramız vardı. Öyle düşünün. Onun için bakın kademe kademe alım yapmanız gereken zaman kuralları söylüyorum. Temel analiz, coin analiz videolarımı izliyorsunuz. İzle, kazanmak istiyorsan. Çünkü yanlış bir coin seçersen dönüp bana sen bunu söyledin deme. Ben coinleri nasıl seçeceğinizi, temel analiz, teknik analiz nasıl, coin analizi nasıl yapacağınızı söylüyorum. Teknik analiz demiyorum bakın. Coin ismi de vermiyorum size. O kadar rahat söylüyorum. Bakacaksın coin'ine. Benim o coinlerden birini, anlattığım coin mantığından birini seçeceksin. Circulating supply'a dikkat ederek, yani arza dikkat ederek para şey arzına, token arzına. Aşağı doğru bakacaksın. yüzde altmış düşmüş. Bakın yüzde altmış düşmüş diyorum tekrardan. Günlük değil. Yani yüz dolarmış, altmış düşmüş. Böyle bir coinlerden bulacaksın. Benim coinlerden uygun olanlardan bulacaksın. Ondan sonra yavaştan artık yatırım yapacaksın. Kademe kademe. Kaybetme şansın çok düşük. Tabii ki riski var. Ama ben diyorum ki bence bu yapılması lazım. Yatırım tavsiyesi değil. Ama bunu yaparsanız şu anda bir tık daha avantajlı olursunuz. İnsanlar piyasadan korkarken yapman lazım bunları. Bunu tekrar söylüyorum. Ama ben hiçbir zaman şunu söylemiyorum size. Aldın kazanacaksın. Gece üçtekilerde evet diyorum alıp kazanacaksın. Ama bunu da söyleyemem. Çünkü piyasa bu. Sadece şunu unutmayın. Çok düşmüş bir coin. Bizim şartlarımıza uyan başarılı bir coin ise şunu anlatmaya çalışıyorum. Ya çok düşmüş zaten bu arkadaşım. Daha düşeceği yer kısıtlı. yüz birimden kırk birime düşmüş coin altmış birim düşmüş zaten.
Kırktan ne kadar düşebilir? altmış düşemez ki artık. Şunu bir kafanızda oturtun. Matematik şey yapın. Ya bu adam yüzde yirmi beş düştü coin. Yeni alanlar için söylüyorum. otuza düşecek, otuza. Yani on birim düşecek eskisine baktığın zaman. Olaya böyle yaklaşın. Ama şunu unutmayın. Neden? Yükselişte de bunun eski seviyesine gelmesi şuradan aldığın zaman yüzde yüz elli artış demektir. İnsanları böyle kandırıyor işte. Altcoin rallisi bak. Oğlum yüzde elli arttı, yüzde kırk arttı, yüzde otuz arttı. Ne oluyor? Anca şuraya geliyor aynı seviyesine. Çünkü kırkın yüzde yüz elli artacak ki gelecek belirli bir seviye. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Düşüş ve artış mantığını anlayın. Bitcoin'ler yüzde yirmi düştü, on düştü, otuz hep altcoin düştü, yüzde yüz düştü. Böyle bir mantık yok ki. yüzde yüz düşmedi arkadaşlar coin'ler. Coin'ler yüzde altmış düştü. Toplama bakacaksın. Bu coin'lerden seçeceksin. Meme coin seçmek zorunda değilsin. Arzına bakacaksın. Canlı yayınlarda anlattığım ve eğitimlerden anlattığım şekilde söylüyorum. Başka bir şekilde kabul etmiyorum bakın. Gidip de ben J U P aldım. Beni ilgilendirmiyor. Ben sana J U P al demedim. Eğitimlerin hiçbirinde de J U P demiyorum. Benim bu bahsettiğim arzı yüksek olan coinlerden. Funding rate'i yüksek olan coinlerden. Ya eğitimleri izleyeceksin ya canlı yayınları izleyeceksin. Bir şey izleyeceksin anlamak için. Eğitimleri izlesen daha hızlı öğrenirsin. Canlı yayınlar uzun sürüyor. Mantığını umarım anlamışsınızdır. Yani şu anda bunu açıyorum. Bu videoları açmamın sebebi de temelinde bu arkadaşlar. Yani bir an önce şunun bir farkına varın. Piyasaları bir analiz edin diye. Hani arada bir yirmi dakika buldum, yirmi beş dakika buldum. Yani aileme bakın başka odaya gönderdim ki şu yayını yapabileyim de hani insanlar faydalansın diye. Normalde evet saat on ikide ben bir açsam yüz elli kişi olacakken şu anda belki kaç kişi var bilmiyorum, bakayım bir. Şöyle bir bakıyorum. Şu an kimse de yok zaten. Evet. Yani bu saatte de pek kimsenin gelmediğini anladık. Ya dediğim gibi en azından e, videolardan umarım faydalanırsınız arkadaşlar. Kısa bir özet geçiyorum tekrardan. Bitcoin konusunda dikkat etmekte fayda var. Ben likidasyon bölümlerini incelemiştim. Nasıl yapıldığını size anlatmıştım arkadaşlar. Tekrardan umarım bunu anlayabilirsiniz. Şu arayı geçmedikten sonra, şu arada kaldıktan sonra sıkıntı yok. Yarın akşam şu aradan ya yukarı ya aşağı ani kırılımlar olabilir. Yarın yüksek kaldıraçlı işlem almayın. Ee, burada Ethereum'a baktığımızda Ethereum'un başarısız olduğunu söyledim. Toparlaması gerektiğini söyledim. Total ikiye şu anda pozitif değilim çünkü bir kırk yediyi geçmesi lazım. Özetle bugünün şeyleri bu. Herhangi bir sorunuz var mı arkadaşlar? Sorunuz varsa şu anda yazın. Soruyu cevaplayayım. Ekranda bir süre bekliyorum. Hazır yayını açmışken en azından birkaç kişiye faydalı olalım. Normalde biraz daha geç yapıyorum bu işleri. O zaman çok fazla tanıdık arkadaş geliyor. Şu anda herkes çalıştığı için en azından videoyu izleyebilsinler diye açıkçası çabalıyorum. Evet. Soru varsa alayım, inceleyeyim. Faydamız olsun. Abone olmayı, like atmayı, kalp atmayı neyse işte onları da yapın diyeceğim. Video yayınlandıktan sonra şu an Kasım hocam mı var sadece yayında? Kasım hocam sorun var mı? Ya da başka biri varsa sorunuz var mı arkadaşlar?
Yayın geç gidiyor olabilir herhalde. Soru var mı arkadaşlar? Soru yoksa yayını kapatacağım. Malum bilgilendirme için açtığım bir yayındı. Evet. Soru yok anladığım kadarıyla. Arkadaşlar videoları izlersiniz. Like yapıp abone olursanız ya da kalp atarsanız sevinirim. Elimden geldiğince ara saatlerde açacağım. Normalde benim ekibim on iki bir gibi full geliyor yayına. Artık kusura bakmayın arkadaşlar. Dün umarım A C H'ı değerlendirmişsiniz. Gece vakti, e, yüz yüz elli kişiyle beraberce yayın yaptığım ekip. E, bugün de tekrardan funding fee'yi kovalayabilirsiniz. A C H eksi üçtü. Dün umarım para kazanmışsınızdır da beni dinlemişsinizdir. Umarım çok iyi para kazanmışsınızdır. Dün, dün o kadar iyi bir fırsat varmış ki ben denk gelemedim o fırsata. Umarım arkadaşlar kazanmışsınızdır. Funding fee'leri kovalamaya devam edin. Dediğim şekilde işlemlerinizi yapın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yayını kapatıyorum soru gelmediği için.